Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Bu ayetler mükemmel kitabın ve hakkı açıklayan muazzam Kur'ân'ın ayetleridir. Kafirler azabı gördükleri zaman çok kere keşke Müslüman olsaydılar diye temenni edecekler. O kâfirleri bırak yesinler, dünyalıkları ile zevk etsinler. Emel kendilerini oyalaya dursun. Sonra bilecekler. Biz hiçbir memleketi bilinen bir zamanı olmaksızın helak etmedik. Hiçbir ümmet ne ecelinin önüne geçebilir ne de onu geciktirebilir. Mekke kâfirleri Peygambere şöyle dediler: Ey kendisine kitap indirilen, muhakkak ki sen bir mecnunsun. Eğer peygamberlik dâvanda sadık kimselerdensen bize melekleri getirsen ya, biz o melekleri ancak hikmet üzere indiririz ve indirildikleri vakitte onlara göz açtırılmaz. Hiç şüphe yok ki Kur'ân'ı biz indirdik ve muhakkak ki onu tahrif ile tebdilden biz koruyacağız. Andolsun senden evvel önceki ümmetlerin içinde de peygamberler gönderdik. Onlara hiçbir peygamber gelmiyordu ki onunla eğlenir olmasınlar. Biz o küfrü mücrimlerin kalplerine işte böyle geçiririz. Kur'an'a iman etmezler. Halbuki evvelki inkarcılar hakkında Allah'ın sünneti geçmiştir. O müşriklere gökten bir kapı açsak da oradan yukarı çıksalar şöyle diyeceklerdi: Muhakkak ki gözlerimiz döndürüldü. Daha doğrusu biz büyülenmiş bir topluluğuz. Elma Yol.